İstanbul'da faaliyet gösteren, ulusal ve yerel basında görev yapan Erzincanlı gazetecileri tek çatı altında toplayan Erzincan Gazeteciler Birliği ERGAB üyelerine yönelik istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan ERGAB Başkanı Sedat Sevim, 2 yıl önce kurulan birliğin vizyonuyla kısa zamanda üstlendiği misyonu yerine getirdiğini ifade etti.
Biz birinci olağan genel kurulumuzu önümüzdeki hafta pazar günü 6 Mayıs'ta İstanbul Sanayi Odası Meclis Salonu'nda, Beyoğlu'nda, Odakule'de orada inşallah gerçekleştireceğiz. Ve ondan sonra yolumuza yine hep beraber, tüm üyelerle beraber devam edeceğiz. Amacımız İstanbul'daki ulusal ve yerel basında çalışan Erzincanlı hemşerilerimizle bir araya gelmek, bir çatı altında toplamak, birlik ve beraberliği sağlamak, tanışmak, sohbet etmek. Başka herhangi bir amacımız yok yani. Sadece amacımız birlik ve beraberlik. Bu anlamda tabii biz de gazeteciler olarak gurbette yaşayan ya da Sıla'da yaşayan Erzincanlara nasıl katkıda buluruz, onlara nasıl faydalı oluruz? Onun mücadelesini veriyoruz. İstanbul Sanayi Odası'nda Recep Bey kardeşimiz orada da görevli. Salonla ilgili bize bilgi verir. Biz genel kurul öncesindeki bütün hazırlıklarımızı tamamladık sayılır. Bir slide hazırlıyoruz. Şener kardeşimiz onun hazırlığını yapıyor. Orada roll-up'lar yaptırdık, kırlangıç bayraklar yaptırdık ve gelenlere bir günün anısına hediye olması babında kalem yaptırdık. Bunun dışında 2014 yılında malum kuruldu Erzincanlı Gazeteciler Birliği. Kuruluşundan bugüne kadar bize katkı sunan iş adamlarımız var. Onlara plaketler yaptırıyoruz. Orada plaketleri takdim edeceğiz. Şimdiden genel kurulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı da hepinize çok teşekkür ediyoruz.